Çek Yasemin onu. <laughs> Metin'e bak.
Metin.
Tamam tamam.
Günaydın arkadaşlar. Az önce uyandım. Saat on bir falan oldu. Bugün on dokuz Mart. Ee, habere baktım. Türkiye'de e, bu koronavirüs yüz doksan bir kişiye ulaşmış. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yayılıyor Türkiye'de. Ama inşallah e, her şey yoluna gelecek. Ben de hep evde kalacağım bir gün. Birazdan ev temizlik falan yapacağım. Ondan sonra banyo yapacağım. Yani banyodan sonra kendime güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Neler yapacağımı pek bilmiyorum. Çünkü hep evde kalıyorum. Evde kalınca zaman hiç geçmiyor. Çok sıkılıyorum yani. yedi gündür evdeyim. Hiç dışarı çıkmıyorum. Hiç arkadaşlarla görüşmüyorum. otuz beş nokta dokuz var. Kahvaltıyı yiyorum. Şimdi bunu izleyeceğim, Salgın diyeceğim. Kesinlikle izlemeliyiz. Çünkü bu tam bizim bu aralardaki koronavirüs gibi bir virüs hakkında yapmışlar. Film bitince yorum da yapacağım. Film bitti. Çok güzel bir filmdi. Kesinlikle izlemelisiniz.
Arkadaşlar şimdi dışarı çık- çıktım. Ben tavuk almayı unutmuştum. Tavuk alacağım. Hem de ekmek de alacağım. Kendimi böyle kapattırdım komple. Yani böyle eldiven ve maske takıp e, sokağa çıktım. İnsanların artık alışması gerekiyor. Koronavirüsten dolayı herkes böyle bir şeyler takıp çıkıyorlar. Şaşkın şaşkın bakıyorlar bana, gülüyorlar. Birisi illaki fotoğraf bile çekti uzaktan benim. Sanırım fenomen mi oldum yani? <laughs> Hava çok soğuk, yağmurlu. Koronavirüs bana sarılacak diye çok korkuyorum. Bu yüzden çok hızlı bir şekilde yürüyorum. Çabuk gidip işlerimi halledip eve dönmek istiyorum. Çünkü bu koronavirüsün belası her yerinde geziyorlar. Fırsat buldukça üzerinde zıplıyorlar, o insanı <laughs> hasta yapıyorlar.
Buyur kardeş, tamamdır. Ciğer bir tane yetiyor mu?
Abi iki tane uzun alabilir miyiz?
Dört tane taş hazır. İki tane taş yandı. Kim geldi? Buyurun. Buyurun.
Ondan sonra ellerimizi güzel bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Ve bir gün ben de kendime bir Pakistan yemek yapacağım.
Pakistan yemek için e, malzemelerim böyle. İlk önce soğanı koyuyorum. Hop. Soğanlar biraz kızartınca tavuk koyuyoruz. Hop. E, yemekte zevk veren şey baharattır. Ama şu an bende Pakistan baharatı yok. Bir tek bu var ama bu pirinç için. Bu yüzden bunları kullanıyorum. kullanıyorum. Pul biber, toz biber, karabiber, Hamza Efendi baharat, bunları hepsini kullanıyorum. Domatesler pahalı, o yüzden sadece iki tane domates kestim. Biberleri koyuyorum. Domates koyduktan on beş dakika sonra kremayı koyacağım.
Ee, eski bir kremaydı. Yani buzdolaptaydı. Bu yüzden bunun durumu böyle apaçı gibi <laughs> olmuş. Bir saat sonra yemeğim hazır oldu.
Şimdi yemeğimi deneyeceğim. Fena değil yani. Bana bol bol afiyet olsun, bal şekerler olsun. <clears throat> Bugün saat dokuzda balkona çıkıp bütün sağlıklı çalışanlık çalışanlar için alkışlıyoruz. İşte benim evde de bir balkon diye bir şey yok ama pencereden çağır alkışlayacağım. Heh, işte çıktılar. Bizim balkondan ilk çıkan benim.
Bravo.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim bütün sağlık çalışanlar için.